Tanrım, her yer su. 2016 yılında bilim insanları Atlantik Okyanusu'nun Afrika ile Güney Amerika arasındaki en geniş bölümünü ziyaret etmeye karar verdiler. Okyanusun o bölümü çok ıssız bir yerdir. Bilim insanları burada tek bir uçak veya gemi görmeden günler geçirdiler. Gördükleri tek şey çoğunlukla yanlarından geçen yunuslarla balinalardı. Yani hiçliğin ortasında bir yerdeydiler. Peki orada ne işleri vardı? Bu insanlar Atlantik'in ortasında dünyanın en önemli jeolojik noktalarından biri olan bu tektonik yükseltinin hemen üzerinde bulunuyorlardı. Burası iki canavar tektonik plakanın buluştuğu yer. Tektonik plakalar biz genellikle hissedemesek de sürekli hareket halindeki devasa bir yapbozun parçaları gibidir. Bu plakalar dünyanın kabuğunu oluştururlar ve burada Atlantik Okyanusu'nun dibinde bir araya gelmişlerdir. Araştırmacılar bu tektonik yükseltinin üzerindeyken dalgaları, depremleri ve diğer titreşimleri algılayan bazı ekipmanları denize bıraktılar. Bir yıl sonra ise elde edilen sonuçları bir araya getirmek için aynı yere geri döndüler. İlk başta amaç iki plakanın tarihçesi hakkında daha fazla bilgi edinmekti. Ancak aletler bundan çok daha fazla bilgi toplamıştı. Bu sayede araştırmacılar gelecek hakkında da bazı şeyler öğrendi. En dipte sürekli yükselip tektonik plakaları iten ve birbirlerinden ayrılmalarına neden olan aşırı sıcak bir sıvı kaya tabakası bulunuyor. Bu Atlantik Okyanusu'nun her yıl yaklaşık 5 santimetre Afrika'yı Amerika'dan uzaklaştırdığı anlamına geliyor. Aynı zamanda kendinden daha büyük komşusu Pasifik Okyanusu küçülüyor. Pasifik Okyanusu yeryüzünün yaklaşık %30'u kadar kapladığı alanla şu anda dünyanın en büyük okyanusu. Bu okyanusun ortalama derinliği 4000 metre ve dünyanın en derin noktası olan ünlü Mariana Çukuru'na da ev sahipliği yapıyor. Ve evet, şu anda Pasifik yılda yarım kilometre kare kadar küçülüyor. Hatta bazı bilim insanları bundan milyonlarca yıl sonra Pasifik Okyanusu'nun tamamen yok olabileceğine inanıyor. Bu okyanus, depremlerin çoğunun meydana geldiğini düşündüğümüz ve ayrıca dünyadaki birçok volkanın bulunduğu yer. Bütün bu aktiviteler yeryüzünün çok fazla sallanmasına neden oluyor. Yani plakalar sürekli hareket ediyor ve yer kabuğunun eski bölümleri tahrip oluyor. Ancak okyanusun tabanı bu eski bölümlerin yerini alacak kadar hızlı büyüyemiyor. Bu ise gelecekte bazı büyük değişikliklerin meydana geleceği anlamına geliyor. Birkaç santimetre pek önemli bir şey değil ancak birkaç yüz milyon yıl sonra muhtemelen dünyada yeni bir süper kıta ortaya çıkacak. Buna göre Avustralya yavaş yavaş kuzeye doğru ilerleyip nihayetinde Kore, Japonya ve Doğu Çin'le çarpışacağı bir noktaya taşınabilir. Afrika'da hareket halinde ve 50 milyon yıl içinde Avrupa'nın güneyini yukarı doğru itiyor olacak. Her şey çok yavaş olduğu için geleceğe ait bazı senaryoları düşünme fırsatım oldu. <laughs> Yani aslında bu senaryoları ben değil de kendilerinden daha akıllı bilgisayarlara sahip bir grup süper zeki bilim insanı ortaya atmış. İlk senaryo, Novo adında canavar bir kara kütlesi.
Buna göre Amerika kıtası Antarktika'ya çarpacak, sonra birlikte Afrika'ya yönelecekler. Bu arada Afrika çoktan Avrupa ve Asya ile çarpışmış olacak. Bu aslında pek fena olmazdı. Bu sayede en azından uçak bileti masrafından biraz tasarruf ederdiniz. Ancak bu çoğu insanın bir plaja ulaşması için inanılmaz bir yol kat etmesini gerektirirdi. İkinci senaryo Ultima. Bunların hepsi kulağa otomobil markalarının isimleri gibi geliyor. Her neyse, bu senaryoda Atlantik daha fazla genişlemeyi kesiyor ve aslında tam tersi oluyor. Atlantik içe kapanmaya başlıyor ve bu yeni harika kıtayı Pasifik Okyanusu çevreliyor. Üçüncü senaryo Aurica. Hem Atlantik hem de Pasifik okyanusları sonunda ya ortadan yok oluncaya ya da minik göller haline gelinceye kadar küçülüyor. Bu iki okyanustaki tüm yaşam yok oluyor. Onların yerine yeni bir okyanus meydana gelmeye başlıyor ve bu yeni bir süper kıtanın ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bu kıtanın merkezinde Avustralya bulunuyor. Amerika kıtasıyla Doğu Asya ise eskiden Pasifik Okyanusu olan küçük su birikintisinin karşı tarafında yer alıyor ve gezegenin geri kalanı tek başına inanılmaz büyüklükte keşfedilmemiş ve içinde kim bilir nelerin yaşayacağı bir süper okyanusa dönüşüyor. Ben tabii o sırada oralarda olmayacağım. Dördüncü senaryo Amasya. Ah, Amasya şehri gibi. Bu senaryoya göre Afrika, Avustralya ve Antarktika dışındaki tüm kıtalar kuzeye hareket etmeye başlıyor. Üzgünüm Antarktika, gezegenimiz Dünya bile seni sürekli unutup duruyor. Bir dahaki sefere bol şans. Çok uzak bir gelecekte kıtaların hepsinde çok uzun karayolu seyahatleri yapmak veya Afrika-Güney Amerika sınırını arabayla geçmek, hatta sonunda hayatınızın en uzun uçak seyahatini yapmak zorunda kalmadan Avustralya'ya gitmek mümkün olabilir. Ama bunun için biraz beklememiz gerekecek. Önümüzdeki 250 milyon yılda acaba neler yapabilirim? Mesela ard arda olumlu bak videolarını izlesem olur mu? Tektonik plakalar bazıları yavaş bazıları ise hızlı olmak üzere farklı hızlarda hareket eder. Aslında saçlarınız ve tırnaklarınız kabaca bu canavarların hareket ettiği hızla uzarlar. Herkesin bu süper kıtalardan birinde yaşadığını gözünüzün önüne getirin. Hayvanlar nihayetinde farklı kıtalara geçebilecek ve daha önce hiç görmedikleri türlerle tanışabilecekler. Buna göre leoparlar, gergedanlar, aslanlar, filler kendi yaşam alanlarının dışında bir yolculuğa çıkacak cesareti gösterecekler mi acaba? Böyle bir durumda mesela bir aslan bir kutup ayısıyla karşı karşıya gelebilir. Kangurular sonunda yaşadıkları toprakları terk edebilir ve sıcak bölgelere göç eden kuşların değişen iklim şartları sebebiyle seyahat programlarını tamamıyla yeniden düzenlemeleri gerekebilir. Kıtalar üzerindeki bu yapboz oyunu aslında yeni bir şey değil. Dünyamızın görüntüsü her zaman böyle değildi. 300 milyon yıl önce gezegenimizde 7 kıta değil, sadece tek bir kıta vardı. Bu kıta Pangea adında bir süper kıtaydı.
Pangea o zamanlar tek bir okyanusla çevriliydi. Zaman içinde bu kıta yavaş yavaş dağılmaya başladı. Bir noktada Güney Amerika, Antarktika, Avustralya ve Afrika tek bir kıta halindeydi ve Kuzey Amerika ile Avrasya ise diğer bir kıtaydı. Zamanla bu kıtalar da parçalara ayrıldı ve her biri kendi yönünde ilerledi. Bilim insanları büyük okyanuslarla birbirinden ayrılmış kıtalarda birçok benzer bitki ve hayvan fosili keşfettiler. Haritaya baktığınızda bile Afrika ile Güney Amerika'nın birbirine mükemmel şekilde uyan iki büyük yapboz parçası gibi göründüğünü fark edebilirsiniz. Haritada okyanusların ve denizlerin hepsine dikkatlice baktığınızda bu su kütleleri tek bir büyük okyanus varmış da insanlar farklı bölümlerine farklı isimler vermişler ve sanki birbirlerine doğru akıyorlarmış gibi görünebilir. Halbuki bu su kütlelerinin buluştuğu yere gitmiş olsaydınız bu aklınıza bile gelmezdi. Atlantik ve Pasifik'in tamamıyla farklı iki dünyayı birbirinden ayıran ve gözle görünmez bir duvara benzeyen kesin bir sınırı vardır. Bu sınırda birbiriyle karışmayan suların renginin ayrıştığını net bir şekilde görebilirsiniz. Elbette burada bir duvar veya gerçek bir fiziki sınır yoktur. Ancak bütün sular aynı değildir. Pasifik ve Atlantik okyanuslarının yoğunlukları, tuz miktarı, sıcaklıkları ve diğer birçok özellikleri farklıdır. İki su kütlesini ayıran bu sınırlara okyanus klini denir. Atlantik ve Pasifik okyanusunu ikiye bölen bu çizgi ise çoğunlukla farklı tuz seviyelerinden kaynaklanır. Farklı tuz seviyelerine sahip su katmanları işte buna benzer. İçlerinde süregiden farklı şeyler olduğundan sanki streç filmle ayrılmış gibidirler ve her biri farklı bir renge sahiptir. Belirgin sınırı görmek için bir deniz veya okyanus diğerinden çok daha tuzlu olmalıdır. Şimdi harekete geçip evinizdeki tuzun hepsini bir deney için tüketmeye ne dersiniz? Renklendirilmiş tuzlu suyu veya deniz suyunu bir cam kaseye dökün. Sonra üstüne tatlı su ekleyin. Bakın işte oldu. Bu okyanuslardan daha az tuzlu olanı Pasifik Okyanusu'dur. Bunun nedeni bu okyanusa daha fazla sayıda nehrin dökülmesidir. Daha ağır sıvılar ağırdır. Bu yüzden dibe batarlar. Peki o zaman Atlantik ve Pasifik arasındaki sınır neden yatay değil de dikey bir çizgidir? Evet, bu iki tuzlu devin yoğunluk farkı birbirlerine karışmalarını engellemeye yeterlidir ama aynı yoğunluk farkı birini dibe gönderirken diğerini üste çıkarmak için yeterli değildir. Başka bir neden daha var ve her şey dünyanın çevresinde dönmesiyle alakalı. Uçakla Şili'den New England'a gittiğinizi varsayalım. Doğrudan kuzeye doğru uçarsanız oraya varmadan evvel dünya biraz dönmüş olacağından varmak istediğiniz yere yaklaşamazsınız. Varmak istediğiniz yere ulaşmak için pilotun bir kavis çizmesi gerekir. Okyanuslardaki akıntıların farklı yönlerde hareket etmelerinin nedeni de budur. Atlantik ve Pasifik okyanuslarındaki akıntılar birbirinden uzaklaştığından ikisi de sudan oluşsalar da sınırlarında aslında karışmazlar. Kafanız karıştı, değil mi? <laughs> Evet, benim de.